Çok hızlı vurdum galiba. Bayıldı. He? Oğlum niye söylemiyorsun yavaş vur diye? He? Manyak mısın desin ya. <laughs> Kadına vurdum, tek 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 attım lan bildiğiniz. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bak niye kaçıyorsun lan benden? Niye kaçıyorsun ne? Sen benim sen benim düldülümü tanıyor musun? He? Düldülümü tanıyor musun? Ah. Heh, düldül. Evet, düldülle gidelim şu anda Baldi'nin evine. Şöyle arkadaşlar, Baldi'nin evine girmeden önce gerçekten şurada spor yapan insanlar var. Onların bir e, ağzını burnunu kırmak istiyorum. Çünkü birazcık spor anlamında Baldi'nin de e, eğer yalan söylüyorsa döveceğim onu çünkü. Gerçekten döveceğim. Ben abisiyim, ben döverim. Ben döverim. Tamam. Gidelim. Şurada bir antrenman yapıp geliyorum. Şurada bir antrenman yapalım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Adamın üstünden geçtim lan. Adamın üstünden geçtim. Ne var? Ne var? Vur bakayım bana. Sen kime? Aha vurdu lan. Gerçekten gözlüklü abicim. Al bakayım sen şunu. Al bakayım sen de şunu. Senin kafanı kırarım. Of. Güzel spor yaptım. Gerçekten güzel spor yaptım. <laughs> Oğlum iki mermiyi indirdim adamı lan. Gerçekten indirdim. Tamam. Selamünaleyküm. Bak arkadaşlar, yolun ortasında durmayın lütfen ya. Düldül kaçıyor sonra. Düldül kaçıyor. Ne var lan? Hepinize tek atarım bak ha. Al bakayım sen şunu. Al bakayım sen de. Al bakayım. Bunu da al. Evet, bunu da al. Evet. Evet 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 evet. Aha kaçtın benden ha. Daha fazla kaçamazsın ama. Sen de seni de. Bak sokakta böyle çıplak dolaşma, döverim seni. Düldül. Düldül oğlum gel seni şey yapayım. Güvenli bir yere götüreceğim. Gel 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 gel. Evet evet evet.